Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda en düşük emekli aylığının artırılmasını da içeren bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin tümü üzerindeki görüşmeler tamamlandı. Komisyonda en düşük emekli aylığının yirmi bin liraya çıkarılmasını öngören madde kabul edildi. Böylece en düşük emekli maaşına yüzde on sekiz nokta kırk yedi oranında zam yapıldı. Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelecek teklif burada oylanacak. Meclisten geçmesi halinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Öte yandan emeklilere yılda iki kez ödenen bayram ikramiyesinin iki bin yirmi altıda asgari ücrete yapılan zam oranı esas alınarak beş bin liraya yükseltilmesi ve düzenlemenin Şubat ayında meclise sunulması planlanıyor. İkramiyelere yapılacak zam oranına ilişkin düzenlemenin Şubat ayında sunulacak bir torba kanuna eklenebileceği veya mevcut bir kanun teklifine madde ihdası yapılabileceği ifade ediliyor. iki bin on sekizde uygulanmaya başlayan bayram ikramiyesiyle emeklilere ve hak sahiplerine Ramazan ve Kurban bayramları olmak üzere yılda iki defa ödeme yapılıyor.